Bulunamaz bir noktaya gelmişti. O noktadan itibaren e, kuyumculuk sektörü ve sarraflar e, sürekli bu döneme kadar e, darphanede e, yaz aylarına hazırlık amacıyla stok oluşturdular. E, yeni altınlar bastırdılar. Stok var e, piyasada. E, bu arada tabii e, yine e, darphanenin greve gideceği zaten on beş yirmi gün önceden belliydi. E, bu hafta başladı grev. E, bu arada da biraz işe yavaşlatma e, çalışmaları da vardı. E, içeride de bu nedenle e, şu anda iki parti olarak duran basılmış Cumhuriyet altınları kuyumculara verilmek üzere duruyor. Hatta bir partisi de basılmamış, onu da o şekilde iade edelim şeklinde teklifler de var. Dolayısıyla hem e, darphanede mevcut e, verilecek olan altın hem de kuyumculardaki stok nedeniyle e, çok fazla bir sıkıntı olmadığı görülüyor. Ancak tabii darphane greve gidiyor diye e, bazı esnafların e, ellerindeki bu e, ürünü e, ucuz satmak da istemiyorlar. Bir, bir miktar fiyat hareket, e, fiyat yükselişleri var. Ancak e, biliyorsunuz Ramazan ayı dolayısıyla bu haftadan itibaren artık düğünlere ara verilecek. Geçen hafta en yoğun şekilde e, düğün talebi vardı. E, ara verilecek ve üç hafta neredeyse işte bayrama kadar e, talebin oldukça düşük olduğunu görüyoruz. Dün de zaten piyasa e, özellikle kapalı çarşıda işler oldukça zayıftı. E, dolayısıyla grev e, süresince e, fiyatlarda çok fazla bir oynaklık olmasını beklemiyoruz. E, önümüzdeki günlerde de belki bugün belki önümüzdeki birkaç gün içinde mevcut darphanedeki e, bekleyen altınlar da piyasaya verilebilir. Bu bakımdan fiyat hareketinde bir e, spekülatif hareketin çok fazla tutarlı veyahut da çok fazla e, olmayacağı kanaatindeyim. E, şu anda piyasada fiyat var ama işlem yok. O bakımdan e, işlem olana kadar fiyatlar bir miktar daha gerileyebilir gibi de görünüyor. E, şu anda çeyrek altın örneğin yüz otuz lira tutarken yüz kırk beş liradan satılıyor. Ama e, çok düşük miktarlarda satıldığı için e, bir süre sonra e, fiyatlar bir miktar aşağı çekilebilir. Örnek olarak bunu vermek gerekiyor.
Pe- peki e, bazı esnaflar e, bunu kullandığını ve fiyatları yükselttiğini söylüyorsunuz. Ne kadarlık bir yükseliş yaptılar?
Aşağı yukarı yani yüz otuz lira tutan çeyrek altının e, daha önce yüz kırk lira, yüz otuz yedi liraydı. Şimdi yüz kırk beş liraya kadar çıkardılar ama e, bu haftadan itibaren dediğim gibi işlemler oldukça zayıf olacak. Çünkü düğün mevsimi, düğün mevsimi ara verildiği için e, şey olacak, e, talep zayıflığı olacak. Ayrıca fiyatlar daha da yükselirse eğer e, grev devam eder ve yükselirse e, vatandaş o zaman e, kendi bütçesine uygun olmayan bu fiyattan alım yapmıyor. Bilakis e, özel sektörün, e, rafinerilerin ürettiği bir gram yirmi iki ayar veya yirmi dört ayar veya yarım gram yani elli lira yüz lira e, seviyesindeki e, altınlara takı olarak yöneliyor. O da e, bu darphane grevinin etkisini biraz daha absorbe edebilir diye düşünüyorum.
Peki e, altın fiyatlarına asıl etkisinin e, grevin ne kadar devam etmesi durumunda e, etkili olacağını söylersiniz?
Altın fiyatları, yani külçe altın fiyatına çok fazla etkisi olacak kanaatinde değilim.
Evet.
Çünkü e, satılacak malın karşılığında hemen e, alıp da darphaneye götürecek bir pozisyonda olmadığı için öyle bir talep olmayacak. Ve üstelik yaz aylarında dış piyasalarda işte bugün yine e, Bernanke'nin konuşması sonrasında muhtemelen altın fiyatlarında aşağı yönlü seyirler görülebilir. E, ve e, yükselişlerin daha sınırlı olduğunu görüyoruz dün itibariyle. Örneğin bin iki yüz altmış dolarlara kadar yükselmişti. Bugün bin iki yüz kırk beş dolara kadar geriledi ve e, muhtemelen bin iki yüz veya bin yüz altmış dolara kadar önümüzdeki e, ayın ortalarına kadar bu seviyelere gelebiliriz.
Evet.
Bu da altının içeride gerilemesi anlamına gelecektir. Dolayısıyla darphane grevinden dolayı içeride altının gram fiyatında herhangi bir yükseliş olacak kanaatinde değilim.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk te- e, telefon attığımızdaydı. E, Darphane